Merhaba. İstanbul'daki röportaj serimize devam ediyoruz. Dün Eminönü'ndeydik, bugün de Üsküdar'dayız. Aynı soruyu fix değiştirmeden Üsküdar'daki İstanbullulara soracağım. Bakalım gidişatla ilgili neler söyleyecekler, neler düşünüyorlar. Mesela orada bir abim durdu. Konuşmayacaksın mı? Niye, sen konuş. Ama sen benim sorumu duymadan beceremiyorum diyemezsin ki.
Yok o, yok ben ben hiç o dallara basmıyorum.
Gidişat nasıl diye soruyorum. Vallahi ekmek almışsın mesela.
Ya ne güzel değil mi?
Değil mi? Almışsın ekmek.
Yani ek, ya o hiç sıkıntı yok.
Alabiliyorsun. Vallahi mı? Ama hayat pahalı diyorlar.
Vallahi para da var. Para ya o diyebilir abi.
Senin için?
Süper benim için.
Süper işte vallahi.
Süper, süper.
Bir anlat ya, nasıl süper?
Ya nesini anlatacağım? Bu görmüyor musun şu arabalarını ya?
Değil mi?
Bak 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 bak.
Bir sürü araba var ya. Bir sürü.
Tut saati saniyede bir tane araba geçiyor. Nasıl yok?
Ama niye?
Var.
Niye dünyanın en pahalı benzinini biz kullanıyoruz yakıtı?
Yok.
En pahalı arabalar bizde.
O işte benim onu bilemedik, onu çözemedik. Efendim buyur. Bak sizden mikrofon ha.
Ne buyuracağım ya, ne buyuracağım?
Vallahi ekonomi nasıl diye soruyorum, süper dedi abim.
Abi süperin süper.
O der, o der, o der.
He? Senin için?
Normal benim için.
Normal.
Ha.
Ya.
Ya milli paramız değer kaybediyor, neden?
Etmez etme. Altınlar yükselir de ondan.
Ha, ne yükseliyor?
Tabii, tabii. Altın, altın, altın.
Altın yükseliyor ama altın yükselince Türk lirası değer kaybediyor.
Yok denir de.
Ve emeklisin değil mi?
Evet.
Ne, ne zamandır emeklisin? Kaç yıldır?
O çoktan belli. O, o.
Mesela ilk emekli olduğunda kaç çeyrek alabiliyordun, şimdi kaç çeyrek?
Şimdi bir tane anca alabilirsin.
<laughs> Niye acaba? Hani iyiydi? <laughs> Ya gördün değil mi? Hani iyiydi? Hani sorayım mı ablacığım?
Hangi?
Ya YouTube'da, YouTube'da ablacığım, S N D, S N D T V. Nasıl ekonomi gidişat?
Oh.
Tek kelimeyle özetle.
Muhteşem.
Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Ekonomi muhteşem. Ablacığım sorayım sana. Ekonomiyi soruyorum, gidişat nasıl? Az önceki abla dedi ki muhteşem dedi.
Muhteşemin ötesinde.
Ultra.
Ontro.
Süper.
Herkes aç. <laughs> Çöpten topluyor.
Yok be, o kadar değil ya. Vallahi mı?
Var var.
Vallahi.
Var vallahi görüyoruz.
Sen peki geçinebiliyor musun?
Ben çocuklarımın yardımı olmasa geçinemem.
Ha.
Evet.
Enişte?
Yok.
Rahmetli. Anladım. Allah rahmet etsin.
<laughs> Onun için geçinilmez. Çocuklar yardım ediyor.
Anladım.
Hangi emekli?
Çocuklar çocuklar sayesinde ayaktayım diyorsun.
Tabii tabii ki.
Ev kendinin mi, kira mı?
Kira, kira, fatura, elektrik her şeyi veriyorlar.
Ha.
Aylık yine yiyeceğe yetmiyor. Dolabı da çocuklar dolduruyor.
Dolduruyor. Çocuklar olmasa açsın.
Aç.
Vallahi mı?
Tabii çöplük de yetmez.
Yapma be.
<laughs> Tabii.
Ama yüzün gülüyor ya yine de.
E gülecek çocuklarımın sayesinde, devletin sayesinde değil.
Çocuklar sayesinde. Şimdi neden bu halde ülke o zaman ablacığım?
Hı?
Neden bu haldeyiz?
Ben oy vermedim. Verenler utansın.
Sen vermedin, verenler utansın.
Evet.
Ama şimdi verenler utansın diyorsun. Ülkenin geldiği durumu sen özetliyorsun. Birkaç kişi iyi dedi. Az önce senden önce de bir abla.
E, iyi diyorlar, korkuyorlar.
Muhteşem.
Benim kaybedecek bir şeyim yok.
Korkuyorlar. He.
<laughs> Çocuklarım büyümesi.
Ama Erdoğan tekrar aday olmak istiyor ablacığım.
E, veren versin, onlar utansın yine.
Bak verir mi bu millet tekrar aday olursa?
Verir. Türk milleti öyle.
Vallahi.
E, tabii.
Vallahi.
Bir kolye kuruya veriyorlar.
Ne diyorlar?
Bir kutu kolye veriyor insanlar.
Ha, kömür makarna diyorsun.
Tabii. De- Devletten yardım almıyoruz şükür Allah.
E sen niye hiç vermedin? Ya da verdin mi daha önce?
Hiç vermedim.
Hiç. Niye ki?
Niye vereyim?
Ha?
Niye vereyim? Bana göre değil.
Sana göre değil.
Ben öz
Sana göre olan var mı?
olanı da görmüyorum.
Görmüyorum.
Tepeden inme birinin gelmesi gerek.
Ha, umudum yok diyorsun.
Yok yok Türkiye.
Tepeden biri.
Tabii.
Vallahi.
<laughs> Tabii umudum yok.
Peki. Dikkat et kendine. Teşekkür ederim. Değil mi ablacığım size? Gidişat soruyorum, ekonomiyi soruyorum. Nasıl görüyorsunuz?
Vallahi Kerem sen konuş. <laughs>
Niye sen? <laughs>
Vallahi ekonomi e, dersen
Reis sana bir şey söyleyeyim mi? Biraz önce
Ha.
hiçbir şey yok, üç parça.
üç parça et aldık.
Aha.
Bir lira.
bir milyar abi.
Bin lira.
Aynen öyle abi.
Bin lira.
Üç parça et.
Evet.
Bu diyorsun özet.
Tavuk ya bir de tavuk böyle şey mi olur ya?
Ha tavuk mu? Kıyma da var ya.
O kıymayı sayma, kıyma para mı abi?
Kıyma var, kıyma az. Kıyma iki yüzlük kıymadan ne olur yani.
Vallahi. E ablacığım nereye kadar gidecek böyle?
E, biz bittik ya.
Bittik mi?
Gerçekten ülke olarak.
Ben bir de bizim halimizi düşünemiyorum ya. İlerisi
Neyi düşünemiyorsun?
geleceğimizi düşünemiyorum.
Ha geleceği. Ya zaten senin gibi gençler hep yurt dışını düşünüyor.
Yok ki. Gideceğim.
Ha sen de gideceksin.
Gideceğim.
İzin veriyor musun gitmesine?
Vermez olur muyum?
Vallahi.
Evet.
Gitsin kurtarsın kendisini diyorsun.
Vallahi kızım evlendi, İsviçre'ye gidecek.
Ha İsviçre'ye gidecek. E size faydası olur herhalde.
E, vallahi e, olmaz.
Olmaz.
Kendine olsun.
Ha diyorsun.
Biz artık e, aldık başımızı gidiyoruz.
Ya yanıt vermek zorunda değilsiniz ama verdiniz mi daha önce AK Parti'ye oy ablacığım?
Verdim. Hep verdim.
Verdiniz. Bundan sonra?
Düne kadar veriyordum.
Düne kadar.
Kimseye vermiyorum oy.
Bundan sonra kimseye kullanmıyor.
Oy kullanmıyorum. Bitti.
Şimdi bazıları diyor ki, yani yanlış anlamayın lütfen. Şimdi böyle vermeyeceğiz vermeyeceğiz diyenler sandığa gelince yine veriyorlar diyorlar.
Yok, sıkıntı yok. Öyle bir şey
Hayır.
Ha?
olamaz ya, yok.
Hayır.
Sen veriyor musun?
Ben vermem. Oy vermiyorum.
Sen vermiyorsun.
Hayır. Ben düne kadar e, ben yok ben AK Parti ile alakalı değil ki bu, yani bu
Kimseye oy vermiyorum.
Ya zaten mevzu AK Parti değil abi.
e, C H P de gelse, AK Parti de gelse, öbürü de gelse biz aynı e, şeyin içinde döneceğiz. E, yani biz biz bunu hak ediyoruz, biliyor musunuz?
Cendere diyorsunuz. Siz de müstahaksınız o zaman. Doğru mu?
Biz hak, hak ediyoruz.
Oy verdiniz.
Bakın ben hala söylüyorum. Ben siyasetle alakalı bulmuyorum bu durumu.
Ha.
Biz e, biz hak ediyoruz. Biz çok iyi günlerdeyiz. Gazze'nin halini gören yok.
Ya o ayrı zaten.
Ama ben ona bağlıyorum.
Tabii ona bağlıyorsun.
Ben e, çünkü Rabbim bize öyle bir günlerdeyiz ki daha iyi günlerimiz.
Aha.
Daha kötü günler gelecek yolda.
Daha kötü günler gelecek.
Yolda.
Kötü günler bitti, daha kötüleri geliyor diyorsun.
Gelecek. Ahiretin sonuna yaklaştık.
Allah kolaylık versin. Teşekkür ederim.
Amin.
Dikkat edin.
Rica ederim.
Sağ olun. Vay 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 vay.
Ekonomiyi kötülemem için herhalde soruyordu.
Hayır olur mu ablacığım ya?
Git bir unculara bir bak saat.
Olur. Bak az, az önce duydun mu az önce söyleyeni?
Tabii yok görmedim. Uncu, unculara git bir bak.
Az önce. Ablacığım az önce az önce.
Saat dörtte full dolu.
Ab, ablacığım dinle. Ben niye kötülemek zorunda değilsin?
Ha.
Ya sen ne nasıl görüyorsan ülkeyi o halde. Bak simit almışsın, o simit kaç para ablacığım?
yirmi lira.
Niye yirmi lira?
Niye kaç lira olmasını istiyorsun?
Niye? on lira olsun. Niye bu kadar pahalı?
E, otuz olsun.
Bak az önce abla vardı bak senden.
Sen çöplere ekmekler atıyorlar. Bence yüz lira olsun.
Ha olsun. Olsun.
Evet, yüz lira olsun.
Az önceki bak senden önce senden sonra konuştuğum abla dedi ki çocuklarım olmazsa açım dedi.
Ha. Ay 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 vay ya.
Yalan mı söylüyor sence?
Burası lüksün fakiri ülke. Her şey, herkes lüks peşinde, lüks lüks.
Vallahi vallahi yani lüks peşinde.
Tabii.
Ha. Herkesi kendin gibi zannediyorsun ablacığım.
Oo, her git unculara bir bak, full dolu full.
Ablacığım herkesi kendin gibi zannediyorsun.
Ne kendime bir, ben ne almışım, şey mi almışım, simit almışım, ne kendime.
Yapma. Yapma.
Herkes lüksün fakiri bu ülke.
Peki sen?
Ben de lüksün fakiri.
<laughs> Ne diyorsun ablacığım, duydun mu ya?
Ne için ne neydi bilmiyorum.
Ya lüks diyor herkes diyor. Yok diyor herkes iyi diyor ya.
O lüks belli, kendisi lüks da.
Lüks. Yok değil diyor. Bak simitle geçiniyorum dedi ya. Nasıl iş ben anlamadım ya.
Ne diyeyim ben sana?
Nasıl görüyorsun gidişatı sana sorayım ya.
Kötü görüyorum.
Kötü. E bir kesim de diyor ki ya nankör olmayın ya.
Nankör müyüz ya? Kötüyüz. Emekliye bir lira para vermedi ya, açız ya. Açız uşağım, aç.
Aç açsınız. <laughs> Açız açız. Açız uşağım açız. Gidişatı soruyorum. Nasıl gidişat?
İyi.
İyi mi? Ekonomi.
Ne, ne?
Nasılsın, iyi misin? Bir dakika önce bir hal hatırı sor.
İyiyim tabii. Sen nasılsın?
Ha.
İyisin.
Vallahi hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz ama şimdi sen iyi dedin.
Ha, ha. İyi.
Ekonomi peki muazzam.
Çok muazzam ya.
E peki niye Türk parası değer kaybediyor o zaman?
Muazzam. Ya boş ver sen ne yapacaksın?
Abi Türk parası.
Ülkeni kötüleme. Bak Türkiye'de Ermeni sana ya bırak git işine.
Bir dakika bir dakika abi iftira atma bana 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 iftira atıyorsun. Bana iftira atıyorsun bana.
Git unculara.
Ben ben Türk parası değer kaybediyor diyorsun, kötüleme diyorsun.
Ya ya boş ver sen ekonomimiz mi?
Günah, iftira atma günah.
Ya bırak ya.
Günah günah iftira.
Cumhurbaşkanımıza hakaret yapma.
Cumhurbaşkanı adını andın mı ben? Andın mı?
Boş ver hadi yürü git işine.
Ha? Ayıp ayıp. Yaşından başından utan. İftira atıyorsun. Yaşından başından utan. İftira atma. İftira atma. Tamam. Müslümansan iftira atma. Ayıp. Ne Erdoğan'ın adını andık ne de devleti kötüledik. Ekonomiyi soruyorum, iftira atma diyor ya.
Boş ver.
Nasıl ekonomi gidişat?
Bitmiş zaten. Bombok.
He?
Bombok.
İyi bak bak. Yani sen böyle söylüyorsun. Bir dakika abicim dur, gözünü seveyim. Allah aşkına. Ben bunları bile söylemedim. İftira atıyor bana ya. Kötüleme diyor ya.
Ya o, o adam öyle boş ver.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun siz.
Vallahi YouTube'da Sen Ne Dersin kanalı var. Orada yapıyoruz.
Ben sizin kanalı bilmiyorum ama.
Olsun yani YouTube'da yapıyoruz. Herkes bilmek zorunda değil.
Ha, yayın yayınlıyor musunuz?
Ekonomi gidişatı soruyorum. Tabii tabii yayınlıyor şu anda kayıtta.
Ha. Ha. Ya ekonomi, ekonomi derken ben e, yani şu anda kira e, yirmi sekiz lira otuz otuz beş olacak.
Aha.
E, Bodrum bir kat baktık. Bodrum yani insan yaşamaz yani. O çok bodrum bir yer.
Hı.
Adam dükkanı öyle çevirmiş, öyle tuvalet, lavabo falan koymuş. Ama insan yaşamaz yani o da.
Şimdi sen emeklisin.
Emekliyim.
Ne kadar alıyorsun?
İşte on, on yedi olmadı. on altı sekiz yüz.
on yedi, e, kira otuz beş olacak.
otuz yani yirmi sekiz otuz beş olacak.
E abi senin maaş falan yetmiyor.
İşte
Ekstra çalışıyorsun muhtemelen.
Çalışıyorum da şu anda iş yok. Ne ne iş yapacağım?
Ha ya iş çalışamıyorsun, iş bulamıyorsun diyorsun.
Ha, çalış. Yani bu, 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 bu işte yani siz müsaade edersen ben söyleyeyim.
Sorumlusu kim abi bu durumun? Bu durumun sorumlusu, suçlusu kim? Tabii.
Hanım rahatsız. Bakın hanım rahatsız, çalışamıyor.
Geçmiş olsun.
Ben rahatsızım, kemoterapi görüyorum.
Oo, geçmiş olsun abicim.
Tabii kemoterapi görüyorum. Şimdi tabii borçla yaptım, onu varsayalım ki o yok.
Bir de borç da yaptın şimdi üstüne.
E şimdi ben aldığım parayı şimdi emekli maaşı zaten çocuğa vereceğim. Çocuğun okul masrafı. Şimdi ben kirayı nasıl ödeyeyim? Bak kirayı nasıl ödeyeyim?
Birileri de diyor ki sizin bu durumunuza inanmıyorlar.
Peki. Peki ya inanmıyorsa ya gelsin şahidiniz. Şimdi ben kimseyi karalamıyorum, kimseyi lekelemiyorum. Fakat şu var, yani bu emekli maaşı da en azından bir yani yirmi beşin üstünde bile olsaydı emekli maaşından bir başka yere taşınsa da en azından kirayı bakın.
Zaten senin en düşük emekli maaşı otuz bin lira olması lazımdı.
Tabii, tabii yani en azından kirayı o zaman yeter. Dersin ki öbüründe soğan ekmek yer, karnını doyurursun, çocuğun okul masrafında haydi diyelim gittin dilendin, boyacılık şu bu zar zor geçiniyor.
Anladım.
Şimdi bu ülkenin sorumlusu bilmiyorum kim nasıl yapıyor. Şimdi ah bu Kılıçdaroğlu var ya, Kılıçdaroğlu.
Kim kimin sorumlusu kim? Ha, Kılıçdaroğlu mu suçlu?
Tabii bunun bütün sorumlusu Kılıçdaroğlu.
He.
Yani devlet ne yapıyorsa bütün engel koyuyor. Şimdi Özgür Özel sorumlusu.
He. Suçlu.
Tabii sorun. O suçlu tabii.
Reisin yok. Reisin suçlu yok.
Yok canım neredesin?
Haşa.
Ya adam, ya adam dünya lideri de, adam dünya lideri sorumlusu.
Haşa.
Yani şimdi bakın ben kimseye hakaret etmiyorum. Ha, diyorum ki yani kardeşim ben hatalı mıyım?
İroni yapıyorsun değil mi?
Sorumlusu kimse, Kılıçdaroğlu mu, Tayyip Bey mi, Cumhurbaşkanı şey Cumhur ya nedir ben anlamıyorum ya.
Peki şöyle şöyle bir soru sorayım sana.
Buyur.
Erdoğan tekrar aday olmak istiyor. Seçilir mi sence tekrar aday olursa?
Şu anda aday olsa yine seçilir.
Seçilir. Sen verir misin?
Evet. He?
Sen verir misin?
Ya ben ilk dönemde verdim.
Şimdi?
Yok şimdi ben vermem, kimseye vermem.
Ya.
Ona değil kimseye vermem.
Ha, hiçbirine vermem diyorsun.
Yok vermem, kimseye vermem.
Çok enteresan arkadaşlar. Bu aralar.
Çünkü çünkü nasıl biliyor musun? Muhalefet de muhalefetliğini yapıyor. Yani şimdi şudur, ben kimseye hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum, bir şey yapmıyorum. Hakarete, küfre de karşıyım yani.
Anladım.
Ama ben diyorum ki kardeşim yani bu emekli ne yapacak, ne halt edecek ya? Şimdi gittim kent lokantasına yemek yemeye.
Asgari ücreti unutma.
Bak kent lokantasına yemek yemeye gittim. Ondan sonra zar zor dinleme, o da ye, şimdi Allah razı olsun. Yani adam kent lokantasına aldı, millet onda istifade ediyor, yiyor. Kötü bir şey mi?
Anladım.
E o zaman sen de yap bir belediye.
Ama içeri attılar İmamoğlu'nu.
Ya o boyutunu bilmiyorum. Ben o boyutunu bilmiyorum. Yani niye içeri atılar, ne diye atılar, birilerine işte.
Ama sadece o değil ki, bir sürü C H P'li belediye başkanı. Hiç AK Partililerden içeri atılan yok.
Ya ben şunu diyorum, yani şimdi ben işte şunu söylüyorum kardeşim, yani hani Sancaktepe'de şu oldu, bu oldu, bilmem jacuzzi bilmem ne şu bu oldu.
Ne diyorsun? Ha.
Şimdi diyelim ki bir iki tane de A K P'den atılsaydı hani yolsuzluktan, ben o zaman elime vicdanıma koy derim.
Derdi.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı bakın hata etmiyor ama ben şunu da söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı da yanlış şey aktarılabilir yani.
Ha, yanlış bilgi veriyorlar.
Yanlış bilgi de aktarılabilir. Çünkü Çünkü abi o topladı da şimdi bilmeyebilir.
E ama oradaki insanları o topladı.
Ben bakın her ne kadar isyan ediyorsam ben Sayın Cumhurbaşkanı'na da bilmiyorum yani yanlış da şey aktarılabilir.
Hiçbir kabahati yok.
Ya illaki kabahatli var yani, bir şey demiyorum.
Kabahati yok mu ya? Çünkü ekonomistim dedi.
Ya,
Ekonominin kitabını yazdık dedi.
ya
FETÖ'ye ne istediğinizi alamadınız dedi. Sonra Allah affetsin dedi.
yani, yani şimdi aldanılabilir abi.
Bunlar günah değil mi? Suç değil mi bunlar?
Şimdi suç da ama şimdi aldanılabilir de yani. Şimdi insan da aldanılabilir de.
Ama hep hep onlar aldanıyor. Başkası hiç aldanmıyor ya.
Ya işte bilmiyorum. Yani ben sadece şunu söyleyeyim bakın.
Seni de kandırıyor. Bu arada vicdanen rahatsız mısın oy verdiğin için daha önce?
Ben şunu e ben şu an için rahatsızım. Niye rahatsızım?
Teşekkür ederim. Tamam.
Şimdi bu ülkeyi yani bu kim yönetiyor kardeşim? Ben yine bir şey demiyorum yani bir hakaret etmiyorum kimseye.
Anladım.
Şöyle söyleyeyim, yani kendi düşüncem israf çok fazla. Çok fazla israf var.
Çok fazla. Halkta mı yoksa
Hem halkta hem yöneticilerde.
yöneticilerde?
E, borcu borçla kapatıyoruz.
Evet.
Üretimimiz eksik. Üretim
Olur mu ya? İHA yapıyoruz, SİHA yapıyoruz. Bak yol, köprü, hastane.
yani ben siyasi, siyasi olarak bakmak istemiyorum. Ben genel bakmak istiyorum.
Ama siyasi değil bu.
Yani o, o tür konuşursak siyasete girmiş olurum.
Peki tamam.
Ben siyasi olarak bakmak istemiyorum ama bizim hep beraber üretime geçmemiz lazım. Yani borçla borç kapatılmaz. Belediyelerimizin borcu çok. İster her iki partiden de belediyelerimizin borcu çok.
Bak siyasete girmeyeceğim dedi bak.
Her ikisinde de var.
<laughs>
Yani e, önemli olan borçlu olup hala e, konserlere, şunlara bunlara bütçe ayırmak. Yani asıl ihtiyaçlar dururken, bir evin asıl ihtiyaçları dururken e, biz borç yapıyoruz.
Evet. Anladım.
E, bugün şeyde faiz de yüksek.
Hı.
Bunun sürdürebilirliği zor.
Bunları e, kim düzenleyecek, kim kontrol edecek?
Ya bunların temelden fertten başlaması lazım.
Ha.
Benden senden başlaması lazım. Yani yönetenleri de sonuçta biz seçiyoruz.
Ama bizi yönetenler buna uymuyorsa? Tabii tabii doğru doğru doğru.
Bizden geliyor. Yani her tabii her iki tarafı da biz seçiyoruz.
Uzaydan gelmiyorlar.
E seçerken çıkardıkları yasalara bakmamız lazım.
Evet.
Yaptıkları işlere bakmamız lazım.
Doğru.
Partizanlık yapmamamız lazım.
Bravo.
Bizim en büyük kaybımız partizanlık.
Doğru söylüyorsun.
Yani biz şimdi kendi seçtiğimiz kişinin ne yaptığına bakmıyoruz.
Kesinlikle katılıyorum.
Hangi yasayı çıkardığına bakmıyoruz. E bugün etmiyoruz.
Takip etmiyoruz.
Yani ben seçtiysem çıkardığı bütün yasalar iyidir diyoruz. Atıyorum ben Fenerbahçeliysem Fenerbahçe'nin yaptığı her yanlış iyidir. Ben Galatasaraylıysam Galatasaray'ın yaptığı her yanlış iyi.
Ama takım tutmakla siyasi oy vermek aynı değil.
Orada da aynı işte Türkiye'de biraz, yani Türkiye dediğim Asya ülkelerinde biraz öyle.
Evet, takım tutar gibi diyor.
Takım tutar gibi.
Maalesef.
Şimdi soruyorsun ya yasayı eleştiriyor. E diyorsun sen bu yasaya evet dedin mi? Demiş, farkında değil. Yani biraz daha bilinçli toplum olursa biz de kalkınırız.
Teşekkür ediyorum abicim.
Ben teşekkür ederim.
Dikkat et kendine, sağ olasın, eyvallah.
Sağ olun.
Elini kesmişsin, yakmışsın, ne yaptın? Geçmiş olsun.
Evet, yakın zamanda bir kaza yaşadım ama çok önemli değil, ufak bir şey ya.
Geçmiş olsun. Ufak bir şey ama baya baya bir sarmışsın ya. Deli gibi sarmışsın. <laughs> Nasıl gidiyor gidişat?
Evet, sorma. Ülkenin mi benim mi?
Hangisini söylemek istersin? İstersen senden başlayalım, sonra ülkenin geneline geçelim.
Ya ülkeden de çok haberim yok. Gündemi takip etmiyorum ama benim gidişatımdan biraz bahsedebilirim.
Şimdi özele girmeyelim. Çünkü ülkenin gidişatı seni de etkiliyor, beni de etkiliyor.
Evet.
Okuyorsun galiba. Ne okuyorsun?
Okuyorum İTÜ'de. İTÜ'de matematik mühendisliği.
Matematik mühendisisin, okuyorsun.
Evet.
E peki matematik mühendisi olacaksın eğer bitirirsen, değil mi?
Evet, doğru.
Sana şöyle sorayım o zaman. Uzmanlık alanı, ülkenin matematiği nasıl?
Denklemi nasıl?
Güzel soru. Ya bir şeyler yapmaya çalışan insanlar var ama genel olarak kötü ya. Yine de çabalayan, çaba gösteren insanlar, matematikçiler var.
Aha.
Özel bazı yerlerde bu- bazı kişiler çaba gösteriyor da genel olarak e, çok iyi değil.
Aha.
Onlar da devlet değil yani şahısların çabası, evet.
Çabası var diyorsun. Peki neden iyi değil?
Neden iyi değil? Ya matematik çok emek istiyor, çok sevgi istiyor.
Ben ama matematik derken bildiğimiz o sayısal matematikten söz etmiyorum. Denklemlerden, ülkenin denkleminden. Anladın?
Ha, o şekilde mi?
Ülke, ülkenin ekonomik denkleminden.
Onu analiz etmedim ben ama bi- bilmiyorum yani. Onu analiz edenler nasıl analiz etmiş onu da bilmiyorum.
Nasıl geçiniyorsun?
Ben mi?
Sen evet.
Valla e, şu anda çalışmıyorum. Çalıştım.
Ha?
Robot kol yaptım.
Ne yaptın?
Robot kol.
Robot kol yaptın. E, iyi işte. Para kazandın mı?
Yok para kazanamadım da zorunlu stajımı yaptım işte.
Anladım. Anladım.
Ya bir para kazanma konusunda bir sıkıntımız yok bölüm olarak da ben çalışmıyorum.
Ha. Sen çalışmayı sevmiyorsun anladığım kadarıyla.
O, yok ben okumayı seviyorum evet. Yüksek lisans yapacağım inşallah.
Okumayı seviyorsun. Ama okumak için yüksek lisans yapıyorsun. Doğru mu? Normal şey e, normal lisansı bitirdin mi?
Yok bitirmedim. Bitirip yüksek lisansa başlayacağım işte.
Ha, yapacaksın. Tamam, anladım.
Evet.
Şimdi bunları yapabilmek için kapital lazım.
Evet.
E sende yok. Var mı?
Ya işte de, oku, okulun imkanlarıyla yaşıyorum.
Ha. Ha, burs falan alıyorsun o zaman. Var mı?
Tabii evet.
Tamam. Peki o zaman sana başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Dikkat et kendine.
Peki çok teşekkürler.
Geçmiş olsun. Sağ ol.
Sağ olun.
Sorayım abicim gel. Gel durdun gel. İstemiyorsun. Peki tamam. Yavaş. Sana sorayım genç. Emekçi.
Yok mu abi ya? Biz emekçiyiz emekçiyiz.
Emekçisin değil mi? Tamam.
Emekçi.
Nasıl gidiyor? Gidişat?
Çok kötü.
Nerelisin sen?
Ben İngiltere, Pakistan asıl.
Pakistan asıllısın, İngiliz, İngiliz vatandaşısın.
Hı hı. Evet.
İngiltere'yi mi daha çok seviyorsun, Pakistan'ı mı?
Memleketim.
Sizin Pakistanlı bir tane şey var değil mi? Başbakan mı oldu? Ne oldu?
Kim?
Sizin neydi o?
Ş- şimdi Şehbaz Şerif var.
Değil mi? Başbak başbakan oldu değil mi?
Ha.
Pakistanlı değil mi o?
Evet, Pakistan.
Gurur duyuyor musunuz? He?
Ee, işte siyasetçiler.
Siyasetçi diyorsa ya.
<laughs>
Pakistan'a faydası var mı?
Pakistan bilmiyorum ya.
Yok.
Ama
Burada yaşamıyorsun değil mi? İngiltere'de yaşıyorsun.
e, evet gidip geliyoruz.
Türkçeyi nereden öğrendin?
Ben beş dil var bende.
Beş dil var.
Ha.
Vallahi beş dil biliyorsun.
Ha.
Başka hangi dilleri biliyorsun?
Ben İngilizce, benim bizim orada benim annemin dil var. Pencapça diyoruz, Urduca.
Pencapça evet. O Urduca, Urduca evet.
Ha, Ar- Arapça.
Başka? Arapça, Farsça.
Ha. Ha, Farsça benim isim. Ha, ha. Farsça az az.
Farsça senin adın. Az.
Ha.
Türkçe. Bu kadar mı?
Türkçe, İngilizce.
İngilizce bu kadar.
Ha, ha.
Başka yok. Tamam. Şimdi ne kadardır buradasın Türkiye'de?
Şimdi gidip geliyorum yani ama şimdi birkaç ay önce geldim.
Nasıl görüyorsun Türkiye'nin gidişatını, ekonomisini?
Türkiye biraz zor dur- durumda değil mi? Biraz e, şimdi evet evet çünkü ben Covid'den önce geldim.
Öyle mi? Zor durumda. Bakın. Ha, Kuveyt'ten buraya geldin.
E, Ko- Ko- Covid'den önce ama Covid'den şimdi her şey pahalı.
Aha. Ha Covid'den, Covid'den önce. Ha, ben Kuveyt anladım.
Covid'den önce. Ko- Covid'den önce ama ucuzmuş.
Covid. Tamam, Covid'den.
Şimdi maka dolarda bile ba- baksanız e, dolarda fiyat yükseldi.
Şimdi sen şimdi sterlinle alıyorsun, pound alıyorsun değil mi maaşını?
Pa- Pound sterling.
Burada pound çok değerli.
Evet.
Sana rahat o zaman, sana güzel. <laughs> Gülüyor bak bak bak.
<laughs>
Gülüyor. Gülüyor.
Ama e, bazı şeyler iyi, bazı konu bazı konularda Türkiye iyi.
Ama bizim biz
Ma- mesela herkes yardımcı sever.
ha, ha insanlık.
İnsanlık var. Burada ben görüyorum komşular e, bir e, para olmayan insanlara yardımcı oluyor.
İnsanlık var. Yardımsever, evet. İsmin nedir ismin?
Benim Rumi.
Rumi.
Ha.
Celaleddin Rumi.
Ha, evet, evet, evet.
Mevlana'nın şeyinden Rumi.
Hı.
Bravo Rumi. Rumi. Şimdi bizi Türkiye'yi ayakta tutan az önce söylediğin o şey var ya, yardımlaşma bizi ayakta tutuyor.
Tabii ki.
O olmasa biz...
Misafir, misafirperver. Ben burada yemek yedim bir gün. E, burada kanat lokantası var.
Aha. Aha.
Benim yan masada bir aile oturuyor. E, bana teyze dedi ki ya sen oğlum niye yalnız yemek yiyorsun?
Gel ye, yardım et.
He, he, bizim yanımda otur, e, e, yalnız yemek yeme.
Ha. İng- İngiltere'de böyle yapmazlar.
O İngilizler çok soğuk insanlar.
Pakistan'da?
Baksan da olur ama Müslüman kültür, ben, ha, ha, İslam bu Doğu kültür, İslam kültür.
Müslüman normal diyorsun. Dedim ya, bizi ayakta tutan o. Yoksa ekonomi berbat durumda.
Ki size insanlar sağcı olsun, solcu olsun sizin maşallah kültürünüzde misafirperverlik var, yardımsever insanlar. Ee, o yüzünden bu e, Allah sizi korusun.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum Rumi.
Ha ha.
Dikkat et kendine.
Ha, evet, siz de.
Abone olabilirsin ha kanalımıza.
Ha, tamam tamam. Ha.
Sen ne dersin?
Tamam.
YouTube.
Sen ne dersin? Ha.
S N D.
Ha, tamam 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 tamam.
YouTube'da. Tamam. Söyle de abone olsunlar bedava.
Be, be, e, abone olun bedava.
Söyle. Beleşe.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederim, sağ olun. Rumi enteresan. Enteresan Rumi. Sorayım mı ablacığım size? Konuşuyorsunuz mu ablalı? Sorayım mı size? Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Gidişatı soruyorum, ekonomiyi soruyorum. Nasıl görüyorsunuz?
İyi, güzel.
Güzel değil mi? Biraz hayat pahalı diyor.
Hı hı, evet.
Mesela az önce Pakistan vatandaşı, asıllı İngiliz vatandaşı bir arkadaşla konuştuk.
Evet.
Gördünüz herhalde. Dedi ki çok pahalı dedi Türkiye. Onlar poundla e,
Yo, her yer pahalı aslında. Sadece Türkiye değil ki.
Türkiye işte bak ona bile pahalı ama.
Diğer ülkelerde pahalı.
Ha, diğer ülkeler. Başka ülkelere gittin mi ablacığım?
Evet, her yer. Gitmedim ama öyle söyleniyor.
Kim söylüyor onu?
Ya söyleyenler söylüyor.
Bak az önce Pa- Pa- İngiltere'de yaşayan Pakistanlı dedi. Türkiye, Türkiye daha pahalı dedi.
Olabilir. Olabilir. İnanmıyorum ben.
E inanmıyorsun.
Evet.
Anladım. Peki ne yapmak lazım sana seni ikna edebilmek için?
Hiçbir şey, hiçbir şey ne yapacaksın?
Mesela Türk parası, Türk parası bütün yabancı paralar karşısında değer kaybediyor ablacığım.
Yapacak bir şey yok. Ne yapayım şimdi?
Sen emekli misin, çalışıyor musun?
Çalışıyorum ben.
Emekli değilsin.
Değilim.
Aldığın emeğinin, alın terinin karşılığını alabiliyor musun?
Alıyorum tabii ki. Niye?
He, ne kadar ayıptır sorması?
Ça- Hmm, ne kadar derken?
Asgari ücreti, asgari ücretin üzerine mi alıyorsun?
Evet, üzerinde alıyorum.
O güzel. Ne iş yapıyorsun ablam?
Temizlik yapıyorum.
Temizlik yapıyorsun. Temizliğe gidiyorsun.
Gidiyorum.
Sigortan ödeniyor mu?
Ödeniyor.
Çok güzel. O zaman tamam. Evin kendinin mi, kira mı?
Evet. Kendimin.
Kendin. Kira da olsaydı yeter miydi o para?
Yeter de çalışıyoruz hep beraber.
Hep beraber çalışıyorsun.
Eşim, çocuklarım yani evet.
O maaşla. Tamam. Çok
Yani çalışan insana her yer para aslında, biliyor musun?
var değil mi? Var. Var.
Tabii ki var. Yani bu e, parasız olanlar çalışmayan insanlardır bence.
Ha, iş beğenmiyorlar.
İş beğenmiyorlar, evet.
Bir de nankör onlar, biliyor musun? Nankör değil mi ablacığım?
Nankördür, evet aynen.
Nankörler.
Evet evet.
Sen geçinebiliyor musun?
Biz de geçiniyoruz elhamdülillah.
Tamam. Allah Allah daha çok geçim versin ablacığım.
Amin inşallah cümlemize Rabbül Alemin.
Çok teşekkür ederim. Amin. Çok teşekkür ederim.
Evet bu nereden YouTube hangi?
Dikkat edin kendinize. YouTube'da. YouTube. Sen ne dersin YouTube'da?
Sen ne dersin? Tamam.
S N D T V. Teş- ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Oldu.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Ablaya güzel. Ablaya güzel. Bir de abiye soralım bakalım. Nasıl gidişat? Gidişat nasıl?
Vallahi çok iyi yürüyoruz işte. Sen de iyi.
Yürüyorsun değil mi? Maşallah.
<laughs> Ekonomi fıstık gibi bak.
Ekonomi nasıl ekonomi? Ne?
<laughs> Fıstık gibi çok güzel.
Fıstık gibi. Fıstık gibi ekonomi. Ekonomi fıstık gibi dedi abicim abi. Fıstık gibi mi? He?
Yok abi.
Fındık gibi mi? Ekonomi nasıl ablacığım?